Yılbaşı gecesi için ara sıcak boccocinili milföy tarifimiz. Evet, önce milföyümüzü unlayıp böyle genişletiyoruz merdane yardımıyla. Daha sonra onu pişirme kabımızın içine bir güzel yerleştiriyoruz. Domates püresi, ketçap ve baharat karışımını sürüp içine de boccocinlerimizi yerleştirip kıydığım maydanozu içine koyuyorum ve tuz ekliyorum. Sonra da kapağını kapatıyorum. Şöyle şekillendiriyorum. Taşan fazlalıklarını da makas yardımıyla kesip elimle tekrar düzeltiyorum. Daha sonra yumurta sarısıyla kapağını kapatmak için kullanıp üstüne de yumurta sarısı sürüp çatalla güzelce kapatıp doğru airfryer'a atıyorum. Siz bunu fırında yapacaksınız çünkü kalabalık olacağınız için. Ben sadece numune yaptım size göstermek açısından. Ve şimdi de tadım zamanı. Evet, çıtırtıyı duyuyorsunuz ve boccocinillerin akan o suyu, yani anlatma, yani bunu yaşamanız <laughs> lazım. Anlatma çok zor. Evet, suyunu da temizledik. Şimdi şöyle afiyetle gömeyim ben onu. Dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık boccocininin sütlü lezzeti ve maydanozun ketremsi tadıyla harika bir lezzet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yılbaşlarının vazgeçilmez ara sıcağı olarak bundan sonra menünüzde olacak. Görüşmek üzere.